Cem, hadi kalk artık, merkeze geç kalıyoruz.
Ya Memoli ne merkezi ya, ne güzel uyuyordum şurada ya.
<laughs> Ne diyorsun oğlum sen?
Ya şefe yine bir yalan söyleriz ya. Yolda bir olay oldu deriz. Hırsızların peşinden koştuk deriz. Araba bozuldu deriz. Hadi baba ya git yat ya git yat.
Cem, çabuk kalk ayağa!
He?
Bir yalan uydurursunuz öyle mi? Şıracı nerede? Uyuyor mu hala?
Ne oluyor ya sabah sabah?
Şıracı mı? Şef sabah içtiması yapıyor.
Evden çıkmak için tam 3 dakikanız var. Yoksa trafik polisi yine geri dönersin Cem.
Ha?
<laughs> Sen de gülme Memoli Bey. Seni de fotokopi uzmanına geri döndürürüm, tamam mı? Fotokopi. Hadi marş marş hadi. Daha eve gidip üstümü başımı değiştireceğim hadi. Hadi. Çabuk çalışın hadi.
Oo başkomiserim Memoli abim, Cem abim gece ağır geçti galiba.
Avni çek git başımdan. Ha bana 5-6 fincan kahve getir. Bir de ağrı kesici bir şey bulun ne olur ya, benim patlıyor ya.
Memoli abi hayırdır, Cem abime otobüs falan mı çarptı?
Ona benzer bir şey oğlum, aşık oldu.
Aa çok geçmiş olsun Cem abi. Bu arada kahvelerini hemen masana bırakacağım. Yeni bir şiir kitabı aldım, onu da bir ara bırakırım, tamam mı?
Ne şiir kitabı ya?
<laughs> Abi içinde çok fena şiirleri var ya. <laughs>
Sen ne dedin buna?
Hiçbir şey.
Çaylar.
Ne sallanıp duruyorsunuz orada? Yarım saat sonra ikinizi Başak'la beraber odama bekliyorum. Balo malo derken ipin ucunu kaçırdık. Kafamızı toplayalım biraz.
Baş üstüne şef.
Baştır.
Oo, günaydın. Beyefendiler gelmişler. Hemen çayınızı getiriyorum. Masanın üstünde de gazeteniz var.
Günaydın sabah şekeri.
Nesi var bunun?
Dün gece alkol nesiri olmuş.
Ne?
Anam anam bir baş bu kadar ağrıyabilir mi ya?
Cem, sana şahane bir haberim var.
Aa. Ya bırak şimdi haberi falan Başak ya, başım çatlıyor, bana ilaç bul Başak.
Ama
Ya oğlum amma abartıyorsun sen de. Git şuradan tuvalete, yüzüne biraz su çarp, kendine gelirsin be.
ha bir de saçını düzelt. Göz ve ruh sağlığı açısından yani.
Saç mı? Ne saçı Allah aşkına ya? Burada kime bendireceğim kendimi? Bana ilaç bulun ya.
Benden söylemesi. Günaydın.
Memoli benim durumum hiç iyi değil biliyor musun ha? Derya'nın sesi kulaklarımda çın çın ötüyor.
Oğlum kalk, kız burada.
Ha?
Burada.
Aa, ana!
Annen değil oğlum, Derya, Derya. Hani göbeğine adını kazıtacaktın ya.
De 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 de.
Eyvah, Cem yine takıldı. Selam.
Ne haber kız Derya? Ne arıyorsun burada ha?
Oha.
Ne?
Şey ben bu ne güzel sürpriz diyecektim değil mi? Ne güzel sürpriz Derya burada.
Ya ne güzel sürpriz, evet.
Gerçi siz dün akşam tanışmıştınız ama ben yine de tanıştırayım. Yeni komiser yardımcımız Derya Hanım artık bizimle birlikte.
Ne?
Ne?
Bir dakika baba, mümkünse buraya ben tek başıma şaşırmak istiyorum.
Tabii bu sizin hakkınız. Buyurun Cem Bey.
He?
Duydunuz. Derya Hanım artık bizimle birlikte çalışacak.
Komiserim çaylaklara yaptığınız numaraları bana yapmazsınız değil mi?
Koko, komiserim mi?
Oo, bizde ne numaralar var bir bilsen.
Memoli, bu bir şaka falan değil değil mi? Yani bu bir şakaysa bak senin ağzını...
Hayır oğlum, sen demiyor muydun kader ağlarını örüyor diye? İşte bak dantel gibi, nakış gibi ördü bak. <laughs>
Masana yerleştin mi Derya?
Yerleştim komiserim, çok teşekkür ederim.
Masa mı? Bu masa nereden görülür ki?
Herkese saygılar.
Avni, çabuk benden herkese şampanya getir.
Ne getireyim abi?
Ben ne dedim baba?
Şampanya dedin.
Yok çay diyecektim. Çabuk herkese benden çay getir. İçeriz değil mi Derya Hanım? Çay, içeriz içeriz. Hadi hadi çay getir çay.
Getireyim abi.
Avni, bununki demli olsun ha. <laughs>
Çaylar geldi.
Heh.
Derya komiserim, siz henüz burada yenisiniz. O yüzden yavaş yavaş için. Çünkü bünyeniz bu kadar mükemmel bir çay kaldıramayabilir.
Efendim?
Yok bir şey. Başak komiserim, size de son imzalı çaylarımdan birini takdim edeyim, buyurun.
Sağ ol Avni.
Memoli abicim sen de buyur. Cem abi tabii ki sen de. Buyur abicim. Tekrar hoş geldiniz. Afiyet olsun. Başla!
Ah ulan Memoli, bir izin vermedin ki evde saçlarımı tarayayım diye. Şu halime bak, maymun gibiyim oğlum.
Ben ne yapayım oğlum? Şef hemen sabah ısrar etti kalkalım gidelim diye. Hem biliyorsun ayrıca bu sene pis sakal moda.
Pis sakal moda ama pis saç moda değil. Baksana oğlum, teki gibi kokuyorum ya.
Ben de bu koku nereden geliyor diyordum ya.
Bana bak, getir burnunu kafama doğru kırayım.
Hey, ne oluyor burada?
Yok bir şey şef. Cem'le sabah sporu yapıyorduk.
Sabah sporu mu?
Doğru söylüyor şef. Rakibin boynu nasıl kırılır onu gösteriyordum.
Tamam, kesin şaklabandı. Ben seni bir yerden tanıyorum ama.
Ben yeni komiser yardımcısı Derya Durak başkomiserim.
Ha, sen şu balodaki kızsın. Okul birincisi.
Ne kadar şanslıyız değil mi şef? Ekibimizde böyle yetenekli ve genç biri çalışacak, ne güzel.
Biz şanslıyız da kızcağız çok şanssız ne yazık ki.
Şanssız mı?
Niye öyle diyorsunuz şef?
Şuraya baksana, tam zır delilerin ortasına düştü zavallı. <laughs> Yakında dayanamaz, tayinini ister kesin. Bana bakın, siz hani benim odama gelecektiniz ha?
Odanıza mı? Hı. Aa, odanıza tabii ya şef, haklısınız. Yaşasın hatta. Şef, senin odanda ayna var mı?
Ne ayna mı?
Arkadaşlar, şef çağırdığı halde neden hala odasına gidilmiyor? Ne büyük bir itaatsizliktir bu ya. Yani bu yüzden ceza alabiliriz biliyor musunuz? Evet, size hiç yakıştıramadım. Hemen bir an önce şefin odasına gidip çok ciddi meseleler hakkında toplantı yapmamız lazım. Acele etmeliyiz, acele etmeliyiz. Buyurun sayın başkomiserim, siz önden.
Ne yapacaksın aynayı?
Aynayı mı?
Hı hı.
Heh, gözüme bir şey kaçtı da onu çıkaracaktım şef.
Ne?
Ben en iyisi bir depar aynaya gidip geleyim.
Nesi var bunun ya?
İmaj krizi yaşıyor şef.
Ne krizi?
İmaj krizi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.